Biraz daha.
Aldın mı? Patlama oluyor, patlama oluyor.
Ya dibine kadar girmesene, gel buraya. Uzaktan çekim yapabiliyoruz zaten, gel buraya.
Evet, bir yangın meydana geldi. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kamyon alevlere teslim olmuş durumda. Ve bunu özellikle buradan belirteyim. Bu da son dakika bilgisi. Ve bizler olay yerindeyiz şu anda. İtfaiye de şu an ulaşıyor.
Kapattı mı lan canlı yayını?
Bana bak. Girelim mi canlı?
Ha?
Girelim mi?
Bir şu çekim alalım da gireceğiz.
Gir gir canlı gir, canlı gir. Gir canlı gir. Gir canlı gir. Evet, şu anda burası Ankara Caddesi üzeri ve itfaiye ekipleri yanan araca müdahale ediyorlar şu anda. Görmüş olduğunuz gibi kamyonet alevlere teslim olmuş durumda. Ve bizler de bölgedeyiz. Bu anı sizlere sıcağı sıcağına göstermek istedik. Çok Abi bas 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 yerine bas bas yerine. Giremiyorum ki amına koyayım. Evet burası Ankara Caddesi ve şu anda itfaiye ekipleri yanan bir kamyonete müdahale ediyorlar. Görüntüler canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Şu anda burası Karasu Kocaali yolu, Karasu istikameti.
Kamyonda bir anda duman boyunca alevler yükseldi. İtfaiye
Evet, görüntüler canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Karasu TV'den. Biliyorsunuz ki her zaman, her an olay yerindeyiz. Ve bu görüntüleri sizlere canlı olarak ekranlarınıza getirdik. İtfaiye ekipleri kısa sürede bu yangına müdahale ettiler. Ve görüntüler canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Burası Ankara Caddesi üzeri. Ve yangın yerinde
Depoda alevler var. Depoda alevler çıkıyor.
depodan alevler mi çıkıyor?
Aynen aynen. Geri çekelim. Depoda alevler çıkıyor.
Aynen, geri birçok patlama meydana geldi bulunduğumuz yerde. Özellikle bunu belirtelim.
Kısmı yanıyor geri çekelim.
Depo kısmı yanıyor, depo kısmı yanıyor. Yine patlama riski var. İşte bu kamyonetin. Bir yandan da köpük sıkıyor ekipler. Evet. Bu canlı yayını paylaşırsanız
Yapıyor.
Ve şu an itfaiye
Evet, Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı Karasu grubu buraya kısa sürede ulaştılar. İşte bu yangına müdahale ettiler görmüş olduğunuz gibi. Görüntüler canlı olarak ekranlarınıza geliyor. İtfaiye ekipleri kısa sürede bu noktaya ulaştı. Ve şu anda soğutma çalışmaları devam ediyor.
Erken fark etmesiyle
Şeye yol ver abi. Benim ortamı düzelt. Onu bırak artık, onun işimize.
yangında diğer araçların sıçraması veya olası bir kazada ortadan kalkmış oldu. Yangın
Yangının çıkış nedeni henüz bilinmiyor ancak elbette ki bu kamyonet kısa sürede alevlere teslim oldu. Bunu özellikle belirtelim. Kısa sürede alevler 5 metreden fazlaydı. Bunu özellikle buradan belirtelim. Görüntüler canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Ve olay yerine kısa sürede ulaşan itfaiye ekipleri Ankara Caddesi yolu üzerindeki bu araç yangınına anında müdahale ettiler. Ve şu an soğutma çalışmaları devam ediyor. Özellikle bunu belirtelim. Yalnız araçta birçok patlama meydana geldi ilk dakikalarda. Bunu da özellikle buradan belirtelim. Bizler de mümkün mertebe yanan araca uzak kalmaya çalıştık. Ve şu anda soğutma çalışmaları devam ediyor.
Getir abi. Bir şey şuraya vuracağız. Burada da sen kapıyı götürsen abi. Gel Özkan abi.
Evet, canlı yayınımızı sonlandıralım. Olayın ilk görüntülerini profesyonel çekimle sizlere aktaracağız.
Ceyrandan değil, şasadan kopartsana oğlum. Şasaya, şasaya. Öbür diğerine ver.
Abi kısaca bir anlatır mısınız nasıl oldu olay?
Seyir istikameti gelirken kendi kendine yanmaya başladı. Elektrik aksamından ön konsolda.
Aracın sürücüsü siz misiniz?
Evet, benim.
Anladım. Peki nereden nereye gidiyorduk?
İnegöl istikametine. Bursa İnegöl.
Bursa İnegöl istikametine gidiyordunuz.
Evet.
Tam bu noktaya geldiğinizde araç bilinmeyen bir nedenden dolayı alevlere teslim oldu.
Aynen. Aynen. Evet. Elektrik aksamında.
Peki geçmiş olsun.
Sağ ol.
Evet.